Herkese merhaba. <laughs> Hayatınıza böyle girsem. Ay dur, bir daha giriyorum. Herkese merhabalar kanalıma, köşeme, her zamanki sevgi dolu kalbime hoş geldiniz. Şak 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 şak. Nasılsınız? Nasıl olacağız? Kız kız kız. Ağzım bir laf dolusu size böyle yorumlarımı iletmek için buradayım arkadaşlar. Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Yani hepimizin Doğukan Güngör'den daha iyi olduğuna <laughs> eminim. Hani yemin edebilirim bunun için ama ispatlayamam, ispatlarım da gerçekten. Arkadaşlar ne oluyor Kızılcık Şerbo'da? Kız bu ne? Kuş sıçmış gibi, affedersin. Bir dakika dur, vaks vaks <laughs> gelmiş. Ben anlık yine gidip gelmelerim. Arkadaşlar o kadar anlatacağım, bahsedeceğim şeyler var ki yani dün hepimiz diziyi izlerken, hatta ben Taşacak Bu Deniz'i izliyordum. Sabah 2x'le YouTube'da Kızılcık Şerbo'mu izlerim diye düşünürken bir anda Doğukan Güngör'ün yani Fatih Ünal'ın diziden aforoz edildiğini, kovulduğunun haberini aldık. Çünkü neden bu gözaltı olayları, ay yemin ediyorum taş taş üstünde kalmadı. İnanılmaz haberler, inanılmaz insanlar, inanılmaz şeyler içinde böyle arkadaşlar arasında, dost meclisinde de çok konuşuyoruz. Size de bunların hepsini anlatacağım. Ama öncesinde şunu söyleyeyim. Belki de spoilerla başlayıp, daha doğrusu iddiaları anlatıp sonrasında bu Fatih Ünal'ın yani Doğukan Güngör'ün haberlerindeki perde arkasını duyduklarımı ve bütün iddiaları size anlatmak istiyorum. Çok fena şeyler var. Yani gerçekten de çok fena şeyler var. O yüzden lafı da daha fazla uzatmak istemiyorum. Gerçekten böyle dost meclisinde muhabbet eder gibi hem duyduklarımı hem iddialarımı hem spoilerımı sizlere anlatmak istiyorum. O zaman Kızılcık Şerbeti'nin bundan sonraki bölümlerinde ne olacak? Doğukan Güngör diziden neden kovuldu? Boşalan Fatih Ünal koltuğuna kim oturacak? Şerbo'nun eski tadı olacak mı? Bade Kıvılcım Savaşı'nda kazanan kim olacak? Çimen'le Emir evliliği sizce uzun soluklu olur mu? Bir şeyler duydum. Ondaki bütün iddiaları anlatacağım. Videomuz başlayacak. Arkadaşlar gerçekten neydim değil ne olacağım diyeceksin bu hayatta. Yani daha geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz Başak karakteriyle kadının adının gerçek hayatta olduğunu. Neyse, Başak karakteri Doğukan'ın üzerinde yazıldı diye Doğukan bir egoya girdi. Kızılcık Şerbeti'ni takipten çıktı vesaire derken ah bavuluyla kapının önüne konuldu. Yani bu olaya ne diyorsunuz, ne yapıyorsunuz vesaire, bütün bu basın açıklamalarının hepsinin notlarını aldım. Bunların hepsini detaylı konuşacağız. Ama öncesinde diziyle ilgili yorumlarımı iletmek istiyorum. Sonrasında dedikodu kısmına, yani dedikodu değil de dizi magazin kısmına beraber değinelim isterim açıkçası arkadaşlar. Şimdi herkes hemfikir bu konuda, değil mi? Kızılcık Şerbeti'nin eski tadı gitgide kayboluyor. Yok yani.
Böyle sanki yemek yaparken arkada açtığımız gündüz kuşağından hallice bir hal oldu. Yani ne dikkatli dinleyesimiz var, ne dikkatli izleyesimiz var. Böyle bize hitap eden karakterler azaldı. Yani bir baktığımızda Abdullah Ünal'ın masasında şimdi Fatih'in de, yani daha doğrusu Doğukan'ın da gitmesiyle birlikte tek tanıdık yüz. Bak dizinin en başından beri ona. Apo bile değişti. Hatırlayın yani Apo değişti, Pembe gitti, Mustafa gitti, Doğa gitti. Ya inanılmaz, inanılmaz gerçekten şu an geriye kalan sadece Nilay ve Nursema oldu. Yani Nursema da başını Nilay yakında <laughs> yer diye düşünüyorum. Kız bu Nilay, Nilay yemin ediyorum Nilaycık şerbetine dönüştürecek diziyi diye korkuyorum. Ama Nilay'la ilgili de söyleyeceğim, özellikle sizlerden gelen ne olur bunu videonda yer ver, hepimizin sesi ol dediğiniz çok fazla açıklama var. El şey zeval olmaz. Ben burada iddiaları ileten, aynı zamanda kendi yorumlarını, kendi tahminlerini paylaşan şirin bir spoiler queen'im, beni biliyorsunuz. Şimdi geçen haftalarda Bade'nin zaten daha da antipatikleşeceğini söylemiştik. Bade şimdi yani artık nasıl diyeyim, bir sünnet düğününde zaten o velveleye vermesi, kendini küçük duruma düşürmesini geçtik. En sonda işte akşam yemeğini basıp Kıvılcım'a işte sen benim kocamla yatıyorsun vesaire deyip bütün Ünal'ların önünde rezil etme girişimi zaten Bade'nin çok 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 fazla büyük bir sinsirellalık, aynı Işıl soyundan devam edeceğinin göstergesi olmakla birlikte arkadaşlar, neydi o laf, fazla değil, keskin sirke kabına zarardır. Yani Bade'nin kendi pimini çekmesini yavaş yavaş izleyeceğiz. Çok da antipatik zaten şu an, daha da antipatikleşecek. Ömer tabii artık böyle toplamadaki sıfır çarpmadaki bir gibi etkisiz bir elemana dönüştü. Nerede o eski Ömer Ünal karizması? Nerede o çekiciliği? Ya Rabbim, yani gerçekten de pasifize edildi. Salkımın bile lafıyla manipüle edilip Bade'yle evlendi falan, bir gözümüzden düştü değil mi? Bir dişil enerjisini arttırdılar. <laughs> Adamın hiç maskülen gelmiyor bana artık. Önceden ay böyle bir kocişkom olsun dediğim Ömer'e şimdi olmaya başladım. Ay bize ne nankörüz kız. Her şeyi linçleme, her şeyi eleştirme, hepsini böyle bir anda silme. Türk halkı deyince de merhametle kin aynı level'da biliyorsunuz. Ömer Bade'ye Ünal'ların evinde Kıvılcım'a yaptıklarıyla ilgili hesaplar soracak arkadaşlar. Ama Bade'nin tabii ki bu hesap sorma karşısında gözünün dönmüşlüğü gidecek mi? Hayır. Kıvılcım'ı bak öldüresiye o kadar nefret ediyor, o kadar takıntı haline getirmiş ki Ömer'e. Kıvılcım'ı çok büyük bir tehdit olarak görüyor, çok büyük bir hınç, çok büyük bir nefretle birlikte, yani ölse gerçekten rahatlayacak bir seviyede psikolojik, patolojik bir vakaya dönüştü artık Bade bu konuda. Ve Bade Kıvılcım'a düşman kesilecek, zaten ona çok büyük zararlar verecek demiştik. Ömer'in bu arada Bade'nin bu giden agresyonu, değişen karakteri ve bu kadar hırçınlaşmasının sonunda Bade'den ayrılmak isteyecek. Diyecek ki tamam çocuğu doğuruyorsan doğur Bade. Ben çocuğa da sana da tamam sahip çıkayım ama artık ben hayatınızda olmak istemiyorum diyecek ve bunu Bade kabul etmeyecek, daha da olay çıkartacak ve bu Ömer'in talebinden dolayı Kıvılcım'ı çok çok fazla suçlayacağı için de Bade Kıvılcım'ı has düşmanıydı. <laughs> Has düşmanıydı. Daha da fazla kinlenecek ve böyle arka planda Kıvılcım'ı nasıl bitirebilirim diye uğraşacak. Fragmanda da gördüğünüz üzere Tuncay'ımız geri geldi Kıvılcım'a konuk olarak. Yani dünürlerden, ex next dünürlerden, akrabalardan almazlarsa olmuyorlar biliyorsunuz. Şimdi Tuncay ile Kıvılcım'ın arasında bir yakınlaşma olsa da olmasa da Ömer bunu kıskanacak. Zaten diyor ya orada da Apo'ya, yani ben Kıvılcım'ı seviyorum abi, Bade'yle olacak gibi değil. Benim gönlüm hala eski karımdadır diyor. Ama Kıvılcım da ona ne yapıyorsan yap, benden uzak dur diyor. Zaten çocukların karıştığı ve bu dönemde birbirlerine destek olacakları için Bade'nin çok kıskanacağını, Ömer'le Kıvılcım'ın ise yani ben böyle 5-10 bölüm, çok fazla <laughs> arasında bölüm var ama çok uzatmazlar herhalde diye düşünüyorum. Bir Ömer'le Kıvılcım'ın bir araya gelmesini bekliyorum. Onu da nasıl bekliyorum? Bade'nin gerçek yüzü ortaya çıkacak. Bade'nin sahte gebeliği ortaya çıktıktan sonra Ömer direkt Bade'den boşanacak. Sonra Kıvılcım'dan çok büyük aflar, özürler dileyecek ve tekrar bir araya gelecekler. Kız bu Kıvılcım'ın da çektiği nedir? Anası ayrı, danası ayrı, kocası ayrı. Vallahi yazık günah dedim kadına ya bu bölüm. Şimdi Salkım Hanım da biliyorsunuz mikser. <laughs> Evdeki. Yemin ediyorum son model mikser. Bir ayılıyor, bir bayılıyor, bir gidiyor ertesi gün kumpas kuruyor falan filan. Yani tuhaf tuhaf oyunların içerisinde bu Kıvılcım'la Ömer'in arasında olanları gidecek. Hemen oğluna ve Çimen'e söyleyecek. Yani Çimen'i alttan alttan hep böyle bir kaynana ağzıyla zaten biliyorsunuz iğneleyeceğini söylemiştik size. Burada da ne yapacak Çimen'e karşı? İşte annen böyleymiş, Ömer'le yatmış, aa evli adamla nasıl yatıyor bu kadın falan gibisinden bir şeyler söyleyecek ve araları çok gerilecek. Yani bir gelin kaynana savaşını izleyeceğiz hep birlikte arkadaşlar. Bu durumdan çok fazla artık gerilen Çimen de Emir'le boşanmak isteyecek ve Çimen Emir'e küsecek, Kıvılcım'ın evine gidecek. Biliyorsunuz bu herkes gidiyor Kıvılcım'ın evinden bumerang gibi geri dönüyor. Annesi de gitti bir küstü, geri gelecek. Şimdi Çimen de gitti yuva kurmaya. Çimen zaten hobi olarak sürpriz bir şekilde evlenip geliyor sürekli biliyorsunuz. Ne mana yani. Bunu da ikide bir aşağı indiriyor. Telefon ağır geldiği için aşağıya iniyor. Kusura bakmayın, açı değiştiriyorum arkadaşlar da bu kadar teknolojiye bende. Emir ve Çimen ayrılsa da Emir tabii ki Çimen'in peşini bırakmayacak. Yani boşanma değil ama bir küslük, gerginlik olacak. Çimen de annesine, anneciğim ben seni niye dinlemedim? El Clasico her seferinde kocaya kaçışından sonra bumerang gibi döndüğü evde anasının dediklerinin kıymetini anlayacak. Ve şimdi başka Fatih bölümüne gelmeden önce bu arada yeni Fatih 125. bölümde bekleniyor arkadaşlar. Yeni Fatih gelene kadar da neler olacak derseniz diziye kim katıldı? Breaking Bad mi diyelim, Prison Break mi diyelim?
<laughs> İlhami ve yeni imajı diziye katıldı. İlhami geliyorsa kambersiz düğün olmaz. Babişkosu da gelecek. Babişkosuyla şu Asude Hanım damsız kaldı ya. Şu dünyada bir bekar benle Asude kaldı gibi hissediyorum. Asude Hanım'a şimdi Tuncay da olmadı. Tuncay Kıvılcım'la meçleşiyor ya, yani daha doğrusu fragmanda öyle bir vibe verildi. O yüzden Asude yani ne kadar salkım tehdit olarak görse, kıskansa da kalitesinden, çizgisinden ödün vermeyecek bir karakter. Kime çekmiş? Aynı ben çiçeğim yani, şuraya bak. <laughs> Yani Asude'ye de İlhami'nin babasını yazarlarsa, bu benim şahsi görüşümdür bu arada, iddia spoiler değil. Asude bayağıdır boş kaldı. Yani Nilay'ın annesi bile bir bıyıklımdı, bir abidindi, kaç tane koca adayı eskitti. Asude çöpsüz üzüm olarak devam etmesi beni üzüyor açıkçası. Belki İlhami'nin babasıyla meçlerler, belli olmaz. Yani Hamdi Alkan diziye girecek arkadaşlar. Şimdi İlhami diziye girdiğinde ilk başta tabii ki Nursema'dan hoşlanacak. Nursema'yı unutamadığını, ona karşı hala duygularının olduğunu hissedecek. Ama Nursema İlhami'yi biliyorsunuz Asil'i kıskandırmak için biraz kullanacak daha doğrusu. Yani Asil İlhami'nin Nursema'nın eksi olduğunu vesaire biliyor. Ama o da hani olayı böyle fitillemek, alevlendirmek için getirdi. Bu olayda İlhami ve Elif karakteri çok fazla kullanılıyor. İlhami biriyle aşk yaşayacak demiştim. Geçen hafta size söylemiştim. Bu kişi hepimizin şok olduğu ve sürekli senaryoda tabii ki diyaloglarının uzatıldığı, annesi yüzünden de olabilir. Giden reytingler ya da artık dizide doğru düzgün insan kalmadı eskilerden diye Nilay'ın üzerinde de çok fazla döndürüyor olabilirler ama İlhami ile Nilay'ın yakınlaşması mevzu bahis. Bu yakınlaşmada nasıl olacak? Kız bu ne sivrisinek? Bu havada neyin sivrisineği yani? Bu arada sivrisinekleri öldürmeyin diyorlar. 200 tane gözü varmış falan diyorlar da öldürmezsek o bizi yiyecek. <laughs> Yani nefsi müdafaya giriyor bir yerde diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar İlhami'nin Nursema'nın onu kendi oyuna alet etmesini zaten zeki çocuk biliyorsunuz anlamasından sonra öyle olmaz böyle olur diyecek, gidecek Nilay'la yakınlaşacak. Nilay'la yakınlaşacak. Nilay bu sırada fragmanda gördüğünüz üzere açılacak. Saçını falan açacak. Yavaş yavaş peruk takacak büyük ihtimal. Daha böyle saçı açık sahneleri vesaire olacak. Yani Nilay'ın üzerinden yine bir kaos, bir gündem, bir işte hayırdır, şudur budur izleyeceğiz. Nilay'ı gerçekten de dizinin artık demirbaşı olarak görüyoruz hepimiz. Peki şimdi Hamdi Alkan diziye girecek dedik. Bu arada Emir'in o kız vardı ya. Kız niye o kadar bilendi? Ha ne mana gereksiz beni ortada bıraktınız. Ulan sanki nişan yaptılar, söz yaptılar da Emir gitti Çimen'le evlendi. Ne ortada kalması? Tanışma yemeğine gidiyordun ananı babanı alıp, yani haksız mıyım arkadaşlar? Neyin ortadası? Daha çocuğu hayatında görmemişsin. Senin söz olayın bile gerçekleşmemiş. Bir de kime karşı neye karşı rezil olduğun da ortada kaldı. O da ayrı bir deli çıkacak bence. Yani deli demeyeyim de böyle takıntılı bir tipe döndürecekler herhalde. Neriman'ın kızı Kübra'dan bahsediyorum arkadaşlar. Fatih'le Başak'ın böyle ayrılması vesaire söz konusuydu ama giderek zaten birbirlerine artan duyguları, tam bakışmaları, tam elektrik, sinerji vesaire aralarında oluyor derken Hop! Doğukan'ın fişini çektiler. Şimdi gelelim bu bölümlerde neler oldu, neden Doğukan diziden aforoz edildi. Çok bence gurur kırıcı bir şekilde çıkartıldı. Yani diziye bak ne olursa olsun. Bu Allah korusun yani criminal ya da böyle bir seri katil değil, anladın mı? İstismarcı değil, şu değil, bu değil. Bu kadar 4 yıldır emek veren bir insanın bu kadar gurur kırıcı reputasyon kaybına uğrayacak bir şekilde diziden aforoz edilmesi bir insan olarak Yengeç Burcu bir hassas kalbimi, yani empat ruhumu böyle bir şey gerek var mıydı? Çünkü alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Bu arada sakın yanlış anlaşılmasın. Doğukan'ı tanımam etmem ama çok fazla iddia duydum. Kendi hayatındaki kadınlara, flörtlerine ne kadar yüzeysel davrandığıyla ilgili de Blok Yağmuru mesela bir şeyler söylemişti. Yapabilitesi var, çapkın olduğunu vesaire zaten genel olarak çoğu insan da biliyor. Şimdi tabii madde falan da kullanmış. Zaten testi de çıktı, pozitif testi. Geçen hafta gözaltıları oldu. Bu yasaklı madde yüzünden zaten rapçilerde, oyuncularda, influencerlarda, şunlardı, bunlardı derken böyle örümcek ağı gibi bu bayağı dallanıp budaklanacak bir konu. Geçen hafta gözaltına alındı Doğukan Güngör ve test verdi. Ve bu ifadesinde de dedi ki, evet dedi, ben bir hata yaptım. Yasaklı maddeleri kullandım. Daha test sonuçları çıkmadan ama çok pişmanım. Bundan sonra hayatımda yeni bir sayfa açmak istiyorum. Ve bu sayfada yasaklı maddelerden vesaire tamamen arınıp temiz bir hayat yaşamak istiyorum minvalinde konuştu, tamam mı? Şimdi zaten çocuk bunu kabul etmiş. Bu arada bu hani karma, öyle bir dönemdeyiz ki arkadaşlar, herkes ettiğini biçiyor. Kimin ağını aldıysanız bir yerden burnunuzdan, ağzınızdan, dalağınızdan fitil fitil geliyor. Yani ben size net onu söyleyeyim. O yüzden kalbinizin ekmeğini yediğiniz bir dönem, bir şey başınıza geliyorsa da dersinizi alın. Bu niye benim başıma geldi? Neden ben burada bunu yaşıyorum ve ben bunu çektim de bunun bana öğretisi nedir diye bakın. Demek ki kötü bir şey yaptınız. Demek ki burada bir öğretiniz var, bir dersiniz var. Hayatınızda dönüştürmeniz gereken. Ben şuna şöyle bakıyorum bu arada. Bu gözaltılar ya da testi pozitif çıkan insanlar var. Belki de Allah, belki de işte evren onların iyi insan olması için son uyarılarını yapıyor. Buradan çık, temizlen ve gel manevi yola. Çünkü o kadar güzel ve temiz bir kalbin var ki kötülüğe gitme ki. O yüzden bu felaketler başına geliyor ki tövbe et diye. Ben her zaman böyle bakarım olaylara. Yani ya bir ders vardır ya bir hediye vardır. O dersin sonunda da muhakkak yine bir öğretisi, hediyesi vardır diye bakarım. Siz de başınıza bir şey geliyorsa isyan etmeden bu olay benim başıma niye geliyor diye bir sorun. Çünkü orada belki de Yaradan size ulaşmaya çalışıyordur. Belki maneviyatınızı güçlendirip tekrar onunla temasa geçmeniz, kötüden uzaklaşmanız için bir fırsat sunuyordur. Ben olaylara böyle bakıyorum şahsen. Siz ne diyorsunuz bu konuyla ilgili? Şimdi Doğukan'ın testi dün bölüm yayınlanırken pozitif gelir gelmez bizimle aynı anda, yani Birsen Altuntaş, bir de Nurlan var canım. Azeri gazetecimiz bana da çok güzel sağ olsun spoilerler veriyor, iddiaları iletiyor. Arada zaten kaynak olarak da bahsediyorum. Onun da sayfasını Lütfen takip edin arkadaşlar. Nurlan Zaliyevo Official olarak geçiyor Nurlan Bey. Yani orada hemen çıktık zaten, haberi görür görmez bana yazdınız. Ben de şok oldum. Ama eş zamanlı olarak kim şok oldu? Doğukan. Doğukan neden şok oldu arkadaşlar? Çünkü bak 4 yıldır emek verdiğim bir dizinin oyuncususun, başrollerinden birisin, anladın mı? İsmim niye altta niye üstte kavgasını yapacak kadar egodasın da, okey. O kadar önemlisin yani bu dizi için. Ama günün sonunda bizimle, halkla aynı anda aforoz edildiğini öğreniyor. Ama bir de aklıma şu geldi. Bak önce bir basın açıklamasını okuyacağım size. Sonrasında da diğer iddiamı söyleyeceğim. Doğukan Güngör'ün Instagram'da yaptığı basın açıklaması. 4 sezondur büyük bir şevkle çalıştığım Kızılcık Şerbeti isimli dizi filmden son zamanlarda yaşanan olaylar sebebiyle Show TV yönetiminin aldığı kararla çıkarıldığımı az önce öğrenmiş bulunuyorum. Abi 22.20'de öğrenmiş, yani dizinin tam ortasında. Bu hayatta herkes hata yapabilir ki ben de bir hata yaptım, ancak bu hatamdan artık döndüğümü ve çok pişman olduğumu samimiyetle ve dürüstçe gerek savcılık makamına gerekse kamuoyuna açıklamış ve temiz bir hayata ilk adımlarımı atmıştım. Her şerde bir hayır vardır inancıyla bu son yaşadığım olaydan sonra kendimi tamamen işime adamıştım ve temiz bir hayat sürmek için kendime söz vermiştim. Bak dediğim gibi. Ama bu akşam ansızın aldığım bu kötü haberle bazı insanlar ve kurumların kararlar alırken ne kadar acımasız olabildiğine herkes gibi ben de şahit oldum. Oysa bu hayatta hata yapan ne ilk ne de son insanım. Herkes ikinci bir şansı hak eder. İnancını taşımayan bu acımasız insanlar ve kurumları vicdanlarıyla baş başa bırakıyorum ve onları Allah'a havale ediyorum. Ancak kamuoyuna da açıkça belirtmek isterim ki ben dimdik ayaktayım ve kendime verdiğim temiz bir hayat sözünü tutarak daha güzel işlerde çok yakında tekrar siz sevenlerimle birlikte olacağım. Bu kötü günlerde benim yanımda olan, benden sevgisini esirgemeyen tüm dostlarıma, sevgili hayranlarıma ve canım aileme çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Saygı ve sevgilerimle Doğukan Güngör. Şimdi ne olacak arkadaşlar? 2-3 ay sonra yeni bir projeye başlayabilir ya da yeni sezonda yeni bir projeye başlayabilir. Kızılcık Şerbeti biraz da kendi reputasyonuna, itibarını zedeledi. Çünkü neden? Şimdi Doğukan'ın bu şekilde açıklama yapması, bir de şunları da duymuş, bak ondan da bahsetti. Bazıları danışıklı dövüş oluyormuş. Yani hayranlarının gözünde aklanmak, mağdur rolünü oynamak, ben haksızlığa uğradım siz benim yanımda mısınız demek için bu tarzda kumpaslar ya da senaryoların içinde insanlar olmayı tercih edebiliyormuş. Anlatabiliyor muyum? Şimdi mesela Doğukan'ın testi pozitif çıktığı an aforoz edilmesi aslında onun gözümüzdeki yasaklı madde müptezeli bir haldeyken, yani antipatik bir haldeyken şu an sempatik ve mağdur durumuna getirdiler. Danışıklı dövüşte olabilir bak, bilmem. Bu benim iddiamdır, kendi yorumumdur. Burada da sizin yorumlarınız nedir? Yani gerçekten haberi yok muydu, yoksa zaten yapım dedi ki bunu önceden. Ya böyle ilerleyemeyiz Doğukan, senin reputasyonun gitti, dizide de artık zaten oynamazsın ama istiyorsan bunu böyle bir şekilde yapalım. Sen de mağdurmuşsun gibi ol, halkın da sempatisini tekrar kazan. Bu da olabilir.
Artık o kadar her şeyin, her muhabbetin içinde bir şeyler duyuyorum ki Müge Anlı damarım kararıyor, kararıyor ve kabarıyor. Yani her türlü geçmiş olsun diyorum. Doğukan'a bir şey olmaz çünkü neden bir şey olmaz arkadaşlar? Yani bu camiada Türkiye maalesef bu maddeleri kullanan dünyadaki ilk 5 sıradaydı. O kadar güzel bir yıldırma operasyonu oldu ki bu gözaltılar. Şu an bunları kullanan, partileyen, kapalı kapılar ardından 300-500 yapan tayfa ıhlamur içip evinde okey tavla oynuyor. Onlar için de iyi bir şey. Arınma süreci, temiz kalma süreci, belki maneviyatla, belki özüyle temasa geçme süreci olacak. Nitekim güzel oldu ama aynı zamanda gündemi bunlarla meşgul çok ediyoruz. Arka planda neler oluyor onları da merak ediyorum. Yani acaba biz bu haberleri okurken devletsel başka şeyler mi oluyor? Yani ufacık biz biliyorsunuz millet olarak zaten neye gücümüz yetiyor? Filler tepişirken çimenler eziliyor. Çimenlerin dallarından biri de biz oluyoruz. Şimdi gelelim dizi niye linçleniyor? Şu an Kızılcık Şerbeti neden itibar kaybetti onu söyleyeceğim. Şimdi şöyle bir haber var arkadaşlar. Bunu Twitter'dan bana yolladığınız SS olarak. Doğukan Güngör diziden çıkarılıyorsa Feyza Civelek neden çıkartılmadı? Bu kadın hem satıcılık yaptı hem kullandı hem de sette koltuğa işedi. Bir adalet teraziniz Doğukan'a mı işedi? Ay işedi değil, işledi. <laughs> Kız tabii tabii. Bakın bunlar iddiadır. Ben gözümle görmedim, duymadım tabii ki yani böyle bir şey olup olmadığını bilmiyorum. Ama ve lakin alın Twitter'da böyle başlıklar var. Şimdi Feyza Civelek biliyorsunuz zaten dizi başladığımızdan beri torpildi, şuydu, buydu, senaristin kızıydı, hep gündemde. Ve sürekli de bakıyoruz oynadığı oyunculardan ilk başta Pembe'nin diziden çıkması, Feyza ile başrolleri vardı ve bu çiş sahnesini çok insandan duydum. İddiadır, olabilir ama Feyza ile yakından tanışan çok yakın çevrem var ve biraz değişik weirdo dediğimiz bir karakter olduğunu söylüyorlar. Gözümle görmedim, tanımıyorum. Yani kimsenin günahını da almak istemem. Kullanıyordur, kullanmıyordur. Beni de ilgilendirmez. Devlete versin hesabını. Ama madem öyle o zaman bütün ekibe uyuşturucu testi yapın. Uyuşturucu kullananı çıkartın. Değil mi? Niye yani? Niye sadece Doğukan'a? O yüzden yani bir yerde bir tutarlılık varsa herkese uygulanması lazım. Ama Feyza'nın annesi senarist diye onu böyle aforoz etmek ya da onu böyle ne bileyim ayrı gayrı tutmak çok hoşuma gitmiyor. Nitekim Pembe çıktı, Mustafa'mız çıktı, Feyza ile anlaşamadı diye diziden çıkar çıkmaz engelleştiler biliyorsunuz. Zülker de çıktı bir anda, buhar oldu uçtu. Neden yani? Neden bütün Feyza'yla birebir sahneleri daha çok olan insanlar çıkıyor? Bir Nursema kaldı harbiden. Nursema da yani yemin ediyorum direniyor mu, ne yapıyor, iyi mi anlaşıyor? Bilmiyorum. Nursema bir yorum yaz da <laughs> anlayalım ne olduğunu ne bittiğini. Yani şu an 25 dakikadır konuşuyorum ama gerçekten de çok böyle karışık olaylar vardı arkadaşlar. Bunlara da değinmek istedim. Çünkü maalesef istediğiniz kadar gücünüz, rütbeniz, işiniz, tanınırlığınız, şöhretiniz olsun. Türkiye artık yani İnce iplikte herkes. Anlatabiliyor muyum? İki tane dudak arasındaki karardayız. Aynı şekilde hepimiz için geçerli bu. Bir tane tweetiniz bulunur, bir şeyiniz bulunur, çat diye gidersiniz. O yüzden bazen böyle empat ruhumla baktığımda ya burada danışıklı dövüş var diyorum. Yani Doğukan Güngör'ü mağdur gibi göstermek istiyorlar. Ya da gerçekten biraz kul hakkı gibi, biraz böyle gurur kırıcı bir sahne gibi algılıyorum. Sizin düşünceleriniz nedir? Yorumlarınızı yazın. Çok merakla okuyacağım bu sefer. Yani Kızılcık Şerbeti ve gündemi artık apayrı bir magazinsel boyutta oldu. Ben de normalde çok girmem biliyorsunuz. Arka planda ne oluyor, ne ediyor falan diye ama girmek zorunda kaldım. Bu arada Rüzgar karakteri Kızılcık Şerbeti'ne girmedi ama sahtekarlara yeni bir karakter olarak dahil olmuş. Ben olsam kapısının önünden geçmem şu an Kızılcık Şerbeti'nin ve bence Kızılcık Şerbeti'nin bu sene kesinlikle sezon finali yapması onların daha fazla itibar kaybetmemesi için çok önemli. Yani artık ölüye kalp masajı yapmak gibi bir şey oldu. Dediğim gibi Abdullah Ünal'ın masasında şu an tanıdık olarak bir Nilay, bir Nursema'nın yüzü kaldı. Dizi başladığından beri değişmeyen. Anlatabiliyor muyum? Biraz, biraz fazla zorlama geliyor bana. Ha, izliyoruz alışkanlıktan. O da ayrı bir şey. Bilmiyorum niye de izliyoruz. Kolay akıyor zaten, 4 yıldır izliyorum. İnsan böyle bir 2x'le de izlesem ne oldu, ne bitti, ne yaptılar diye merak da ediyorum. Size de yorumladığım için benim bir nevi kendi iş demeyeyim de hobi olarak baktığım bir alan, sizlerle buluştuğum bir konu oluyor. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Şimdi Taşacak Bu Deniz'le ilgili inanılmaz iddialarım var. Uzak Şehir'le ilgili de uzun video çekeceğim. Bu hafta bir tane de başucu kitap tavsiyeleri yapacağım bir video gelecek. Çünkü beni sadece dizi için takip etmeyenler var biliyorum. Onları da elimden geldiğince böyle okuduğum, ettiğim, öğrendiğim, edindiğim bilgileri anlattığım kişisel gelişim, farkındalık videoları çekmek istiyorum. Onları da izleyin. Ne olacak yani? Bir kitap fazladan öğrenirsiniz. Aklınıza yazılır. Bir gün karşınıza çıkar. Bir sayfayı çevirirsiniz. Sonrasında hayatınızı dönüştürecek bir fikre ilham olur yani. Nereden biliyorsunuz bir sonraki sayfada bunun olmayacağını? Okuyun, sporunuzu yapın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yasaklı maddeler, yasaklı ilişkiler vesaire, bunlar boş işler. İçinizde bir daraltı varsa bilin ki maneviyattan uzaklaşmışsınızdır. O yüzden yogadır, namazdır, hep söylüyorum. Sizin kalbiniz hangisini atıyorsa, ister Allah deyin, ister evren değil. Ama manevi bir şeyi tutunun. Çünkü bu iç sıkıntısı artık ülkedeki, dünyadaki olaylar, 3. Dünya Savaşı başlıyor. Başlıyor değil, başladı. Anlatabiliyor muyum? Ve bizim tek yapabileceğimiz şey ah vah değil. Sorumluluklarımız dahilinde müdahale edebileceğimiz yerlere müdahale edip diğer türlü de kendimizi iyi, güçlü ve yüksek frekansta tutup kümül dünya frekansına, iyiliğe, güzelliğe katkı sağlamamız. Köpek haberlerini üzülüyorsanız gidin sokaktaki köpekleri besleyin. Çocuk haberlerini üzülüyorsanız gidin çocuklara, esirgeme kurumlarına yardım edin. Kendinize iyi gelecek yiyecekler, gıdalar yapın, hareket edin, kendinize iyi bakın. Bir tane ömrünüz var. Ağız ayırıp televizyon izleyerek geçirmeyin sadece. Kendiniz niye geldiniz ya bu hayata diye bir sorun, ne yapmayı seviyorum diye bir sorun yani.
O soruları sormaya başladığınızda işte benim de 5-6 yıldır aldığım yol gibi böyle çiçek açmaya, ışıldamaya, içinizdeki gölge yanı görürseniz de onu sevmeye ve sahiplenmeye başlıyorsunuz. Kızılcık Şerbeti'nden konu yine geldi kamu spotuna. Beni biliyorsunuz artık. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok içime sinen bir video oldu. Ha. Ben size bundan sonra diziler yanı sıra karakter analizleri ve bu tarz yorumlar da yapayım ki bir şey izlerken ne izliyoruz, ne oluyor orada falan filan iyice bir anlayalım. Yorumlarınız, abonelikleriniz, beğenileriniz benim için çok değerli. Instagram'a gelirseniz dizi ve bizi chat grubumda ya da TikTok'ta anlık mesela şimdi bugün Halef, Veliaht falan anlatacağım. Sahtekarlar ve Rüya gibi spoiler gelmiyor çok fazla o kanaldan bir <laughs> kuşum yok. O yüzden onun dışında mesela Arka Sokaklar var, Kuruluş Orhan var, Kıskanmak var, var da var, Eşref Rüya var falan filan. Gelin hepsiyle ilgili Sahipsizler Abi dizisiydi. Elimden ne geliyorsa size spoiler vermek için zaten Uzak Şehir'e taşacak bu deriz <laughs> ya main karakterlerimiz. Onlarla ilgili yorumlarımı ileteceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve size iyi gelenlere yer açın. Hoşçakalın.